Bugün Türk savaş tarihinde altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin 100. Yıl dönümü kutlamanın ve kutsal vatanımız için canlarını feda eden şehitlerimizin Şehitler Günü'nü idrak etmenin onurunu yaşamaktayız. 1915 tarihi bu milletin milli ve manevi değerleriyle kurduğu köklü medeniyetleriyle geçmişten geleceğe uzanan tarihidir. Çanakkale geçilmez sözleriyle vücut bulan kadını, erkeği, çocuğu, genci ve yaşlısıyla bir millet varoluş mücadelesinin temeli Çanakkale'de atılmıştır. Vatanın dört bir yanından, güneyinden, kuzeyinden, doğusundan, batısından, her kesiminden insanın özgürlük ve bağımsızlık arzusu Çanakkale'de birlik, beraberlik ve kardeşlik türküsüne dönüşmüştür.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس.
Aziz şehitlerimiz adına okunmuş olan Kur'an-ı Kerim'den dolayı genç bozkurtumuza teşekkür ediyoruz. Allah kendisinden razı olsun. Allah kabul etsin. Yiğitler kan döker, bayrak solmaya, Anadolu'm başlar vatan olmaya. Kızıl elmaya hey, kızıl elmaya, en güzel marşını vurmadan eter. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Türk milleti için çok önemli olan bugün, Türk savaş tarihine altın harflerle yazılan 18 Mart 1915 tarihinde kazanılan Çanakkale Zaferi'ni kutlamanın ve kutsal vatanımız için canlarını feda eden şehitlerimizin Şehitler Günü'nü idrak etmenin onurunu ve gururunu yaşamaktayız. Çanakkale Savaşı yalnız bizim tarihimizin değil, yakın dünya tarihinin en önemli savaşlarından biridir. Öyle ki bu vatan yetişmiş aydın insana en fazla ihtiyaç duyduğu bir dönemde 253 bin genç milliyetperver aydınını toprağa vermiş, Adları ne olursa olsun Bulancaklı İdris, Kınalı Hasan, Cideli Mahmut Çavuş, Bigalı Mehmet, İstanbullu Mektepli Mehmetler aynı isimde, aynı yürekte, aynı inançta, aynı duada yurdun dört bir yanından buluşmak için gelmiş ve aynı yerde, aynı şerefte, aynı mekanda buluşmuş, Çanakkale'de geçit vermeyip şehitlik mertebesine ulaşarak canlarını vermişler ve tüm dünyaya Çanakkale'nin geçilemeyeceğini de ispat etmişlerdir.
Alın şimdi elinizi yüreğinizin tam ortasına koyun. Dinleyin, iyi dinleyin. Bu cennet vatanı evladımızdan daha çok sevebiliyor muyuz? Bu milletin tüm evlatlarına, kendi evlatlarımıza verdiğimiz değeri verebiliyor muyuz? Bu vatanı nasıl sevmişler? Yaşadığımız şekilde ölecek, aynen öyle dirileceğiz.
Sen nerelisin hemşerim? Malatyalıyım hemşerim. Adın nedir kurban? Abdülvahap hemşerim. Yanımdaki köylüm can yoldaşım Hüseyin'dir. Sen nasılsın hemşerim?
Allah'a şükür iyiyim ama gavur kapıya dayanmış durumda. İstanbul'u aldık, teslim olun diye tayyarelerden kağıt atarmışlar. Bizim sonumuz ne olacak? Bu harp çok yaman geçecek. Ya kaybedersek?
Hiçbir şey olmaz hemşerim. Bizde bu inanç, bu kardeşlik olduktan sonra bize hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar, Gelibolu'ya gavur neresi demek üzereymiş. Kumandan bizim cepheye gitmemizi erken görüyor. Ama biz buraya harbi seyretmeye değil, harp etmeye geldik. Kumandanla konuşalım. Biz bugün çıkamazsak yarın çok geç olabilir.
Haklısın can yoldaşı.
Haklısın, haklısın.
Kumandanım, sizinle bir konu hakkında konuşmak isteriz.
Söyle asker, derdin nedir?
Biz arkadaşlarla karar aldık, gönüllü olarak cepheye gitmek isteriz.
Ne dediğinizin farkında mısınız? Siz de hazır değilsiniz. Cephanesini ilk atış talimi bile yapamadınız. Sizi cepheye gönderemem.
Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur kumandanım.
Askerlerin askerleri üzerine komutanları daha fazla güvenmişti ve ölüme gönderdiğini bile bile bu isteklerini kabul etmek zorunda kaldı.
Bu millet hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun! Helal ediyor musunuz? Helal olsun! Benden yana helal olsun. Son! Dikkat!